Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde SketchUp'tan topografya hatlarını, izohipsleri nasıl oluşturacağımızı sizlere göstereceğim. Öncelikle SketchUp Make'i açıyorum. SketchUp Make'i ücretsiz bir şekilde Google'dan indirebilirsiniz. SketchUp Pro kullanmanıza bu işlem için gerek duymayacaksınız. Fakat e, bu işlemi yapabilmeniz için ayrıyeten bilgisayarınızda Google Earth'ün de yüklü olması gerekir. Yine Google Earth'ün de Pro versiyonuna ihtiyaç duymayacaksınız. O yüzden iki program da ücretsiz bir şekilde size sunuluyor. Evet, ilk başta yapmam gereken, ilk başta Google SketchUp'ı yap, açtığımda, ilk açışımda yapmam gereken şey, e, öncelikle Windows'dan, Model Info'dan ölçü birimlerini düzenlemem gerekecek. Çünkü yani biz inç kullanmıyoruz. Ölçü birimleri de Google SketchUp'ın orijinalinde inç olarak geçiyor. Onu kendi kullandığımız ölçü birimlerine çevirmem gerekecek. İnç ve metreye çeviriyorum. Üst ölçekli bir projede çalıştığım için ben metreyi tercih ettim. Fakat isterseniz santimetre ya da milimetreye de çevirebilirsiniz. Burada yapmam gereken ikinci bir ayar yok. Geolocation var. Şu anda geolocation'ımız yok. Biz zaten şimdi onu ekleyeceğiz. Onu eklemek için de burada gördüğünüz üzere Add Location kısmı var. Add Location'ı bastığımızda karşımıza Google Earth'ten bir görüntü geliyor. Bunun için ben size şöyle bir bölge seçip bu bölge bu bölge seçimini yaparken bu dikdörtgenin içerisi, yani bir kilometreye bir kilometrelik bir alanla Google SketchUp bizi sınırlamış. Daha büyük alanlarda çalışmak istiyorsak aynı işlemi birkaç kere daha tekrarlamak zorunda kalacağız. Evet, şu anda seçtiğim bölgeyi ekrana çağırdım. Ve bunun için de gördüğünüz üzere şu anda eğim namına bir şey yok. Eğimi görebilmem için Layers tabakalardan, eğer tabakalarınız açık değilse yine Windows'dan Layers'tan tabakaları açabilirsiniz. Google Earth Snapshot tikini kaldırıp onun yerine Google Earth Terrain'i açıyorum. Gördüğünüz üzere artık Google Earth'teki arazimiz bizim ekranımıza, yani uydudan alınmış olan, uydudan çekilen fotoğraflarla farkına varılan yeryüzündeki şekiller şu anda elimizde mevcut. Biz de bunlardan bir topografya haritası çıkartabiliriz. Yanılma payı olacak mıdır? Yani uydudan gelen bir fotoğraf büyük ölçüde bizim işimizi görecektir. Biz de sonuçta en son yapacağımız aşama görsel bir hani görsel bir sunu hazırlayacağımız için, bir modelleme hazırlayacağımız için hani birebir eğimi ver, vermesine gerek yok.
Evet, Select Region'dan şimdi ikinci alanımı seçtim. Yine burada bizi uyarıyor SketchUp. Hani görüntüde bozulma olacağını söylüyor. Çünkü hani bir kilometreden daha büyük bir alanda çalışıyorsunuz diyor. Yani sonuçta üst ölçek bir projede çalışacağımız için görüntüde de illaki bir bozulma olacak. Devam etmek istiyor musunuz? Evet. Evet, şu anda önceki görüntümle birleşti. Evet, gördüğünüz üzere şu anda ya hemen hemen bir kilometreye iki kilometrelik bir alanım söz konusu. Evet, bu alanın şimdi topografyasını, izohipslerini nasıl çıkartabiliriz? Bunun için yapmamız gereken öncelikle bir rectangle çizmemiz. Bu rectangle'ın tüm modeli kapsadığına özen gösterelim. Evet. Evet, şu anda olmadı öyle. Evet, şu anda olmadı, baştan çizmem gerekecek. Ben de Google SketchUp'ta aslında çok iyi değilim. Genelde bu, bu işlemleri, modelleme işlemlerini üç D Max'te çalıştığım için üç D Max kullanıyorum. Fakat Google SketchUp'ın işte getirisi bu Google Earth'teki topografyayı çok kısa bir sürede çok kısa bir sürede sağlamanız olacak yani. Onun dışında şimdi yapmam gereken rectangle'ımı çizdim. Tüm alanımı kapsıyor. Şimdi yapmam gereken şey bu rectangle'ı bir mukavva kartonu gibi düşünüp öncelikle maketin en alt zemininden üst zemine doğru, doğru çoğaltmak olacak. Evet, şimdi kontrole basılı bir şekilde rectangle'ımı tutuyorum ve bakın şurada çıkan yazıyı görüyorsunuz. On blue axis, yani Z ekseninden kaydırmadan maketin olabildiğince altında bir noktaya yerleştiriyorum. Evet, şimdi çoğaltmış olduk. Evet, üstteki parçayı silebiliriz. Üstteki parçaya ihtiyaç duymuyorum. Çünkü şimdi daha fazla çoğaltmam gerek benim. Hani elli tane ya da yüz tane gibi çoğaltacağım ki bu mukavvalar üst üste binerek tüm topografyayı kapsasın. Şimdi mukavvamı seçtim. Mukavvamı seçtim ve Move, Move Tool, yani e, taşıma aracını seçerek kontrole basılı tutarak mukavvamı Z ekseninde yukarıya doğru getirirken, evet, elimi kontrolden bırakıyorum ve sağ alt köşede gördüğünüz şu anda doksan beş yazıyor. Ben onu beş metre, yani her beş metrede bir olacak.
Çarpı yazıyorum. Örneğin yüz tane. Her beş metrede yüz tane mukavva kartonum oldu. Şimdi bu mukavva kartonunu adeta bir karbon kağıdıyla maketimin maketime işler gibi işlemem gerekecek. Kesişim noktalarını. Bunun için de sadece rectangle'larımı seçiyorum. Sağ tuşla tıklayarak Intersect Faces, yani yüzle kesişme noktalarını, neyin, neyin yüzüyle, modelin yüzüyle kesişme noktalarını oluşturmasını istiyorum. Evet, şu anda oluştu ama göremiyoruz çünkü mukavva kartonlarımız bütün görüntüyü kapsadığı için artık mukavva kartonlarına ihtiyaç duymayacağım. Hepsini seçip silebilirim. Evet, sildiğimde de geriye kesişim noktaları, kesişim noktaları sonucu oluşan kontürler ve Google Earth görüntüm kaldı. Bundan sonraki aşamada Google Earth görüntüsüne ihtiyaç duymayacaksanız eğer, onu da yine seç, seçerek sağ tuşla kilidi aç diyorum ve delete tuşuna basarak siliyorum. Yine aynı işlemi diğer Google Earth görüntüsü için de yapıyorum. Evet, böylelikle geriye sadece izohips çizgilerimiz kaldı. Bunu da AutoCAD ortamına ya da üç D Max ortamına dönüştürebilmem için evet, herhangi bir isim, evet, topografya iki diyelim mesela. Evet, üç D S Files'a şeklinde kaydedebiliriz. Yine D W G uzantısı, D X W uzantısı şeklinde kaydedebiliriz. Ya da K M Z uzantısı. K M Z uzantısı da Google Earth'te kendi çalıştığınız bilgisayarda Google Earth üzerine bir şey eklemek istiyorsanız, hazırladığınız bir modeli ya da bir çalışma eklemek istiyorsunuz, K M Z uzantısıyla kaydeder, kaydedip daha sonra Google Earth'te bu dosyayı açabilirsiniz. Benim için önemli olan burada D W G uzantısı. Ya da üç D S, yani direkt üç D Max'te açacaksam üç D S olarak kaydederim. üç D S olarak kaydederim. Buradan Options'tan AutoCAD versiyonunu belirliyorsunuz. AutoCAD iki bin dört ya da hangi kısımları, yüzler, kenarlar, işte yazılar, ölçüler, hangi şeyleri çıkartmak istediğinizi buradan belirliyorsunuz. Evet, masa üstüne export ediyorum direkt. Evet, şu anda başarılı bir şekilde AutoCAD halinde kaydedildi. Ve bunu AutoCAD'de açtığımda Evet, AutoCAD'de açtığımda şu anda ekranı ekranda tam göremeyebilirsiniz. Hani şu anda acaba o çizginin neresindesiniz diyorsanız Z, Zoom, E, Extend yaparak ekranı tüm çizgilere fitleyebilirsiniz. Evet, gördüğünüz üzere şu anda AutoCAD'de topografi çizgilerimiz hazır. Bunu da yine üç D O üç D Orbit komutuyla üç boyutlu ortamda nasıl gözüktüğünü görebilirsiniz. Evet, teşekkürler beni dinlediğiniz için.